Arkadaşlar dışarısı gördüğünüz gibi her taraf buz. Lastiklerimiz yazlık. Onları şimdi kışlığa çevireceğiz. Bridgestone marka lastik aldık. Bakalım eminiz güzel bir lastik olduğunu ama bunda ne işe yarayacak, nasıl olacak FC5'te deneyeceğiz beraber. Otomatik vitesle manuel viteslerin biraz kışın farklılık gösterebiliyor arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım. Sanayiye geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıra. Herkes lastik için sıraya geçmiş arkadaşlar. Arka taraf dolu, yanlar dolu. Herkes yani diyorlar ya tabiri caizse tavuğa dayanınca, yumurta dayanınca mı öyle bir laf vardı. Biz de aynı o şekilde yaptık. Kış geldi, kar yağdı, buz tuttu. Ondan sonra lastik taktırmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Haydi sıra bize geldi arkadaşlar.
Bunu aldık en son.
Bir ara ben alıyordum.
Evet.
Bir tane çok güzel var. 2013. 04. Rixon.
Üzerindekiler iyi de yazlık işte. Kayıyor.
Yok abi kayıyor kayıyor. Ne yaparsan yap.
Bu bile buzla kayar da.
2-3 gün önce ben de tam yağmadan bir gün önce taktım. Abi gerçekten faydası var. Patır patır gidiyorum vallahi.
Balanslarını yapıyor gibi.
Lan bana getireydin ya. Canım ev var, ev var.
Şey ya merkez.
Amına koyayım zaten bittim ben lan.
Onda da 10-20 çek. 15.
Kışlıkları taktık arkadaşlar. Lastikçide işimiz bitti. Şimdi evimize geri bırakabiliriz aracı. Kesinlikle güvenlik için kışın kış lastiklerinize gezin. Yazın geri takarız nasıl olsa yazlık lastiklerimizi. Şu anda en güvenlisi kışlık lastikle gezmek arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Kısa ve öz olsun. Görüşmek üzere.